Evet. Hayat bir hırka, bir yelek. Eskiler buna mintan derdi. Bulduk mu bir lokma hayırlı, kazançlı ekmek? Bir lokma. Karnımızı doyurasılık kadar. Ya da bakınmakla yükümlü olduğumuz insanları doyuracak kadar hamd etmek, şükretmek ve o günü en güzel şekilde geçirmek. İşte bir hırka bir yelek bulduğumuzda bir lokma ekmek helalinden Allah'ın izniyle o lokmayı da hemen yanımızdakilerle bölüşebiliyorsak, daha da fazlası varsa bunu yayabiliyorsak ne mutlu bize. İşte yaşadığımızın anlamı ve gayesinin amacı bu olması lazım. Bunu ben hayatım boyunca şiar edinmeye çalışıyorum. Yaşantımda böyle hayatımı idame ettirmek istiyorum. Böyle devam ediyorum. Bugüne kadar böyle geldim. Evet.